Hoş geldin. Bugün masamızda tek ama e, gerçekten çok yoğun bir kaynak var.
Evet, tek ama oldukça derin.
Abdülaziz Bayındır'ın İhlas Suresi üzerine yaptığı bir sohbetin dökümü, yani Kur'an'ın en bilinen, belki en çok okunan.
Üzerinde en az düşünülen surelerinden biri.
Kesinlikle. Bugün bu dört ayete sadece bir metin olarak değil, aynı zamanda hani insanın psikolojisine tutulmuş bir ayna gibi bakacağız.
Bugünkü görevimiz de tam olarak bu zaten. Bu dört kısa cümlenin koskoca bir inanç sisteminin nasıl temel taşı haline geldiğini anlamak.
Ve neden Kur'an'ın üçte biri dendiğini de.
Tabii.
Kaynağımız bunu çok çarpıcı örneklerle açıklıyor. Neden o aracısız tanrı fikri tarih boyunca insanları hem çekmiş hem de bir o kadar rahatsız etmiş?
Harika. Konuya dalmadan hemen önce bu tür sohbetlerimizi faydalı buluyorsan beğen butonuna basarak ve kanalımızı takip ederek bize destek olabilirsin. Bu, bu derinlikteki analizlere devam etmemiz için bize gerçekten büyük bir motivasyon oluyor.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım. İlk ayet, her şeyin başlangıcı.
Evet, hadi konuyu açalım. Kaynaktaki çevirisiyle başlıyorum. De ki, İlahımız Allah'tır, bir tektir.
Çok net.
Sonra devam ediyor. Allah varlıkların tek sığınağıdır. Baba değildir, evlat da değildir. Ona denk bir şey yoktur. Şimdi bu bir tektir ifadesi kulağa çok basit geliyor.
Evet, sayısal bir ifade gibi.
Aynen, ama kaynak diyor ki asıl mesele tam da bu kelimede, yani ahad kelimesinde yatıyor. İnsanları rahatsız eden şey buymuş. Bu bana biraz garip geldi. Neden birinin tek olması insanı rahatsız etsin ki?
Harika bir soru. Neden rahatsız etsin? Çünkü ahad kelimesi sadece sayısal olarak bir demek değil. O, türünün tek örneği demek. Benzersiz, mutlak.
Bölünemez.
Bölünemez. Kaynağın vurguladığı noktada tam olarak şu. Eğer Tanrı ahad ise, yani mutlak tek ise, ondan hiçbir şey gizleyemezsin.
Araya kimseyi sokamazsın yani.
Hiç kimseyi, ne bir melek, ne bir peygamber, ne bir evliya, hiçbir şey. Bu da seni onunla baş başa bırakır.
Çıplak bir şekilde.
Evet, sorumluluk tamamen senin olur. Sığınacak başka bir gölge, bahane üretecek başka bir merci kalmaz. İşte bu doğrulukluk insanı rahatsız ediyor.
Anlıyorum. Yani bu şey gibi, patronla aramda konuşabileceğim bir müdür yok. Direkt C E O ile muhatap olmalıyım durumu.
Çok güzel bir benzetme.
Bu durum insanın bütün kaçış mekanizmalarını elinden alıyor. Kaynakta çok iddialı bir cümle var, diyor ki, İnsanlar yalandan çok hoşlanırlar. Yalan olduğunu bile bile.
Doğrular da son derece rahatsız edicidir der.
Yalan olduğunu bildikleri şeylerle mi avutuyorlar kendilerini?
Kaynağın tezi tam olarak bu. Kendileriyle o mutlak gerçek arasına bir Bir tampon bölge yaratıyorlar.
Bir yastık gibi.
Aynen. Bu tamponlar onlara hem nihai güce inandıklarını söyleme konforu veriyor, hem de o gücün getirdiği doğrudan sorumluluklardan kaçma imkanı.
Ve bu yeni bir şey de değil anladığım kadarıyla.
Değil. Bu psikoloji, Kur'an'ın ilk muhatapları olan Mekkeli müşriklerin inanç sisteminin tam merkezindeydi.
Bir saniye, işte burası benim kafamı karıştırdı. Çünkü Mekkeli müşrikler deyince aklımıza Allah'ı tamamen reddeden bir topluluk geliyor. Putları nihai tanrı sanan.
Evet, genel algı o yönde.
Ama kaynak bunun tam tersini söylüyor. Mü'minun suresinden ayetler veriyor. Diyor ki onlara bu yeryüzü kimin diye sorsan, yedi kat göğün Rabbi kim diye sorsan, ya bu düpedüz çelişki değil mi?
Allah'ın derler. Yine Allah derler.
Bir insan hem tek yaratıcıya inanıp hem nasıl putlara yönelebilir?
İşte meselenin kilit noktası burası. Bu bir çelişki değil. Bu bilinçli bir sistem.
Nasıl yani?
Onlar bu putları nihai yaratıcı olarak görmüyorlardı. Onlar için bu putlar Allah'a giden yolda birer şeydi.
Torpil gibi mi?
Tam olarak birer aracı, birer torpil. Kaynağımız Yunus ve Zümer surelerine atıfla onların amacını kendi ağızlarından aktarıyor. Diyorlar ki,
Bunlar Allah'ın yanında bize şefaatçilik yapacaklar.
ha anladım. Bir başka ayette daha da net, bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye bunlara kulluk ediyoruz. Amaç yine Allah'a ulaşmak ama kestirmeden.
Aracılarla.
Aracılarla daha kolay, daha zahmetsiz bir yoldan yapmak istiyorlar. İşte İslam'daki şirk, yani ortak koşma dediğimiz şeyin temeli de bu.
Vay canına, bu detay inanılmaz. Hatta kaynakta putların isimleriyle ilgili bir şey de vardı.
Evet, o da çok çarpıcı.
En büyük putlarından biri olan Uzza'nın adı Allah'ın El-Aziz isminden geliyor.
Yani çok güçlü demek.
Evet, Lat putunun adı El-İlah'tan, Mennat'ın adı da El-Mennan'dan. Bu basit bir cehalet değil, bu resmen bilinçli, sofistike bir yapı.
Kesinlikle öyle. Ve bu psikoloji, yani sorumluluktan kaçıp araya kolaylaştırıcılar koyma eğilimi sadece o döneme özgü değil.
Günümüzde de var yani.
Hem de nasıl? Kaynağın anlattığı iki canlı yayın anekdotu var ki bu eğilimin ne kadar evrensel olduğunu gösteriyor.
Evet, onlar gerçekten çok sarsıcı. İlki, Türkiye'nin tanınmış ateistlerinden biriyle yapılan programda yaşanıyor.
Evet, Abdülaziz Bayındır'ın sorusu.
Aynen. Ateist olduğunu söyleyen kişiye diyor ki, sen aslında Allah'a inanıyorsun da
Allah'ın sana emir vermesini istemiyorsun değil mi?
ve aldığı cevap ne? Evet. Ana fikir o kadar net ki kuralları biz koyalım.
İşte bu tespit çok radikal. Çünkü konuyu varlık yokluk tartışmasından çıkarıp otorite ve teslimiyet eksenine oturtuyor.
Çok farklı bir bakış açısı.
Evet, yani inanmıyorum demek felsefi bir sonuçtan çok bir irade beyanı haline geliyor. Senin kurallarınla oynamayı reddediyorum. Kaynağın kafirliğin büyük bir yalan derken kastettiği de bu. Kişinin kendine söylediği yalan.
İkinci anekdot da bu tabloyu tamamlıyor. Reenkarnasyona inanan kadınla olan diyalog.
Evet.
Kadın önce dinsizim diyor ama biraz konuşunca Allah'a canı gönülden inandığı ortaya çıkıyor. Sadece peygamberleri kabul etmiyor.
Peki neden reenkarnasyona inanıyor?
Çünkü bu hayatta istediği gibi zengin ve güzel olamamış. Bir sonraki hayatında denemek istiyor.
Yani bir kaçış yolu olarak görüyor.
Tamamen. Bir nevi e, bu oyunda kaybettim, New Game tuşuna basıp yeniden başlamak istiyorum demek gibi bir şey.
Bu iki örnek, insanın emir vermeyen ama her şeyi veren bir tanrı arayışını mükemmel özetliyor.
Kişiye özel bir tanrı tasarımı.
Aynen öyle. Herkes kendi arzularına, kendi kaçış mekanizmalarına uygun bir din tasarlıyor. Ama işte tam bu noktada surenin ikinci ayeti devreye giriyor ve bu tasarım tanrı fikrini temelden yıkıyor.
Es-Samed olan Allah.
Evet.
İkinci ayet, Allah varlıkların tek sığınağıdır. Yani Es-Samed. Bu kelimeyi çok duyarız ama tam olarak ne anlama geliyor? Hani her ihtiyacımız olduğunda ona sığınıp beklemek mi?
Tam tersi. Kaynak bunu çok net açıklıyor. Samet, herkesin kendisine muhtaç olduğu ama kendisinin kimseye muhtaç olmadığı varlık demek.
Anladım.
Yani tüm ihtiyaçlar, tüm sığınma talepleri, tüm beklentiler sadece ona yöneltilmeli. Ama bu miskin bir bekleyiş demek değil.
Çalışmak da gerekiyor.
Tabii ki. Allah'ın evrene koyduğu kurallara, yani sünnetullah'a uygun şekilde çalışacaksın, kaynak Bakara suresinden alıntı yapıyor. Bunların her birine kazandıklarından bir pay vardır.
Yani hem dua edeceksin hem de sebeplere yapışacaksın.
Aynen, yatana bir şey yok.
Bu noktada kaynakta verilen Medine'deki kıtlık örneği müthişti.
Evet, o çok pratik bir örnek.
Peygambere gelip diyorlar ki ya Resulullah fiyatlar çok yükseldi, bir nar koy, yani tavan fiyat belirle.
Günümüzde de ilk akla gelen şey budur.
Ama peygamberin cevabı çok şaşırtıcı. Fiyatları belirleyen, daraltan da genişleten de Allah'tır diyerek piyasanın doğal kanunlarına müdahale etmiyor.
Çünkü müdahalenin kıtlığı daha da büyüteceğini biliyor.
Bu.
Bu Allah'ın kurallarına güvenmek demek, popülizm yapmamak demek. Ve bu imtihan gerçeğiyle doğrudan bağlantılı.
İnsanlar sıkıntı, hastalık, ekonomik zorluk, yani imtihan istemiyor.
Kaçmak istiyorlar.
Evet, kaynağın belirttiği gibi bu imtihanlardan kaçmak için Eyüp Sultan'a gidiyor, başka türbelere gidiyor, kestirme yol arıyor. Oysa bu dünya bir imtihan yeri.
Ve sana düşen görev sabretmek ve dik durmak.
Aynen. Samed olan Allah'a sığınmak, imtihanın sihirli bir şekilde kalkmasını istemek değil. O imtihanı geçecek gücü, sabrı ve bilgeliği istemektir.
Bu çok önemli bir ayrım. Sığınmak, sorunu ortadan kaldıracak sihirli bir değnek aramak değil, sorunla başa çıkacak gücü istemek.
Tam olarak bu. Ve surenin sonuna geliyoruz. Burada da çok keskin ifadeler var. Baba değildir, evlat da değildir, ona denk hiçbir şey yoktur. Neden özellikle babalık ve evlatlık bağları bu kadar net reddediliyor?
Çünkü bu iki kavram tarih boyunca Allah'a ortak koşmanın en yaygın yolları olmuş. Hristiyanlıktaki Allah'ın oğlu gibi mi?
Hem o, hem de Mekkeli müşriklerin meleklere Allah'ın kızları demesi. Bu ayetler ikisini de temelden reddeder. Allah'a insani özellikler, bir aile, bir hanedanlık atfetmenin önünü tamamen keser.
Anladım. Onu bir kral, melekleri de onun kızları gibi düşünemezsin diyor.
Düşünemezsin. Çünkü bu bir benzerlik ve denklik ima eder. Surenin son cümlesi, yani ona denk hiçbir şey yoktur ifadesi ise son noktayı koyar, meseleyi kilitler.
Onunla herhangi bir varlık arasında en küçük bir denklik bile kurulamaz.
İmkansız kılar.
Kaynaktaki şirket ortağı benzetmesi bu noktada harikaydı.
Evet.
Diyor ki, bir milyar hisseli bir şirkette tek bir hisseniz bile olsa siz o şirketin ortağısınız.
Çok net bir örnek.
Yani Allah'a ait bir özelliği, mesela geleceği bilme veya kalpleri okuma gibi bir vasfı, milyarda bir oranında bile olsa başka bir varlığa verdiğin an,
Onu Allah'a ortak yapmış olursun.
bu ayetler o kapıyı tamamen sımsıkı kapatıyor.
Kesinlikle. İşte bu yüzden aracılık fikri teolojik olarak imkansız hale geliyor. Eğer bir varlığın Allah katında özel bir statüsü, bir torpili varsa bu bir denklik iması taşır. İhlas Suresi ise bu ihtimali sıfırlıyor.
İlişki doğrudan olmak zorunda.
Doğrudan ve aracısız. Çünkü onun bir benzeri, bir ortağı, bir denge unsuru yok.
Peki, tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Görünen o ki İhlas Suresi sadece Allah'ın birliğini anlatan bir metin değil.
Çok daha fazlası.
Bu sure, insanın Tanrı ile kurması gereken o dolaysız, aracısız ve samimi ilişkinin manifestosu gibi.
Ve insanın neden sürekli aracı icat ettiğini de deşifre ediyor.
O temel psikolojik nedenleri, sorumluluktan kaçmak ve hayatın zorluklarıyla yüzleşmekten korkmak.
Bu surenin neden Kur'an'ın üçte birine denk sayıldığının sebebi de tam olarak bu.
Eğer Kur'an'ı inanç, ibadet ve ahlak olarak üç ana bölüme ayırırsak,
İhlas Suresi tek başına inanç bölümünün özeti.
çekirdeğidir. Tevhidin, yani Allah'ı kaynakta anlatıldığı gibi Ahad ve Samed olarak birlemenin ne anlama geldiğini kavradığınızda, tüm inanç sisteminin anahtarını elinize almış oluyorsunuz.
O zaman bu sohbeti sana üzerinde düşüneceğim bir soruyla bitirelim.
Dinliyorum.
Kaynak metin geçmişteki aracılardan bahsetti, putlardan, türbelerden, kutsal kişilerden. Peki günümüz dünyasında farkında olmadan sığındığımız, sorumsuzluktan kaçmak için kendimizde o nihai gerçek arasına koyduğumuz modern aracılar neler olabilir? Belki para, belki statü, belki bir ideoloji.
Belki de teknoloji.
Üzerine düşünmeye değer.
Eğer bu sohbet sana da düşünecek bir şeyler verdiyse, kanalımızı takip ederek ve bu bölümü paylaşarak bize en büyük desteği vermiş olursun. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.